Ne oldu? Niye bakıyorsunuz?
Vay be kanka. Sen çok iyi konuşuyorsun ha. Acaba diyorum büyüyünce böyle kadın hakları savunucusu falan mı olsan ha?
Ya Kader saçmalama ya.
Akşama merak etmeyin.
Ne var akşama?
Ee, çamaşırları yıkamak için eve götürecektim de ondan şey yaptım.
Ne gerek var canım? Sakın gitme o eve Eylül. Ya biz idare ediyoruz işte.
Peki.
Meral, hadi git üzerini değiştir, geç kalıyoruz.
Tamam, bekleyin beni.
Ya Kader sen salak mısın ya? Kızım okulda atlet mi yıkanır? Nerede kurutacağız şimdi bunu?
E, poşet getirdim, ona koyacağım, götüreceğim yurda. Yani başka içliğim yok, üşüyorum. Çarem yok.
Tam çabuk ol hadi.
Tamam.
Aa, Ezi'ye bak, burada çamaşır yıkıyor.
Susun lan. Defolup gidin vallahi lavaboya sokarım ha kafanızı. Hadi.
Gerizekalı.
Merve! Merve! Merve ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
Merve ver şunu! Merve! Merve dur! Ya millet bakın Ezik Kader tuvalette ne yapıyordu? Yurttan iç çamaşırlarını getirmiş Kezo.
Ver lan şunu. Ver onu sana yediririm. Ver şunu. Ya versene. Senin saçını yolarım. Ver şunu ver.
Merve ya çantasına da bakalım bunların. Belki iç çamaşırlarını da getirmişlerdir.
Kızım ecelinize mi susadınız? Versene ya versene. Bırak. Ver şunu bırak. Bırak şunu bırak.
Merve! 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 Ne yapıyorsun sen? Bırak! Bırak kızın çamaşırlarını. Terbiyesizlik yapma.
Ya sana ne be? Bıraksana kolumu.
Merve bak bırak, canını yakarım senin, anladın mı?
Ya bırak! Bırak kolumu!
Cenk!
Ya
Cenk ne yapıyorsun Cenk? Cenk ne oluyor burada? Ne yapıyorsun?
Hocam Kader'in özel eşyalarını almış Merve. Herkese gösterip dalga geçiyor.
Ver onu Merve.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hayır, nedir bu kadar nefret? Neden bu kadar nefret ediyorsunuz birbirinizden?
Hocam onlar bizi sevmiyor.
Evet hocam. Herkes onları acıyor ama asıl onlar eziyor bizi.
İleride çok utanacaksınız bu yaptıklarınızdan.
Hocam onlar da okulun tuvaletinde iç çamaşırlarını yıkamasınlar.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun, arkadaşını utandırıyorsun. Belki mecbur kalmıştır. Olamaz mı? Hem sana ne Aleyna? Seni rahatsız eden bir durum var mı burada? Yok. Çabuk özür dileyin arkadaşınıza.
Ben hiçbir şey yapmadım. Özür falan dilemiyorum.
Merve.
İyi tamam, özür dileriz. Ben de aynısından işte.
Sağ olun hocam.
Hadi çocuklar, hadi dağılın.